Dünya tarihinde daha önce görülmediği şekilde bir ekonomik savaş yaşanıyor şu anda. Bu bir ekonomik dünya savaşı ve bu savaşın ilk hamlesi geldiğinde bizim güzide ülkemizin en popüler ekonomisti Özgür Hocam dedi ki Çin'in dedi sadece iki şansı var şu anda. Ya dedi geri adım atacak ya da dedi ülkesindeki enflasyonu çıldırtacak dedi. Şimdi bunların ikisi de olmadı. Çin geri adım atmadı. Sürekli karşılıklı gümrük vergisini yükseltti Amerika'ya karşı. Hatta en son dedi ki biz dedi zaten limite geldik. Bundan sonra Amerikan mallarının Çin topraklarına zaten gelmesi imkansız hale geldi. O yüzden bundan sonra anlamsız oldu dedi, yani bundan sonra yükseltmemiz. Beyaz Saray'ın artık yükseltme hamlelerine bu şekilde cevap vermeyeceğiz dedi. Biz zaten limite geldik dedi. Yani Çin geri adım atmadı. En sona kadar götürdü. Peki Çin'de enflasyon çıldırdı mı? Hayır. İnternette her yerde bulabileceğiniz bilgilere göre Çin'de ilk çeyrek büyümesi 2025 yılında %5.4 oldu. Ki bu Çin'in beklentilerinin çok üstünde. Ama neyse ki sonrasında Özgür Hocam'ın bu tweet'i başka yerden çevirdiği, başka birinin hesabından çeviri yapıp paylaştığı ortaya çıktı ki Özgür Hocam yine yanılmadı diyebilir miyiz? Bence diyebiliriz. Sonuçta onun görüşü değildi. Ama işte ülkede seviye bu olunca ne oluyor? Böyle şeyleri böyle hani dünyada şu anda tarihte görülmemiş bir savaş oluyor. Bunu da çıkıp benim gibi sıradan insanlara anlatmak zorunda kalıyor. Çünkü evet o insanlarda bilgi olabilir ama bence olaylara çok tarafsız bakamıyorlar. Şimdi biz olabildiğince rasyonel şekilde nerede olduğumuzu bir görelim. Çin gümrük vergilerinde zaten limite geldi demiştik. Bu limite gelmenin Amerikan firmalarını, özellikle Amerika'daki tüketiciyi nasıl etkileyeceği zaten merak ediliyordu. Amerika'da borsada tüm şirketlerde genel bir düşüş seyri zaten devam ediyor. Ama Amerika'nın en değerli firmalarından, en önemli markalarından biri olan, özellikle teknoloji ihracatında Amerika'nın bel kemiklerinden olan Nvidia CEO'sunu gitti Çin hükümetiyle görüşmeye gönderdi. Çünkü Nvidia'nın, bir örnek olarak söylüyorum bunu, Amerika'daki satışları 61 milyar dolar geçtiğimiz sene ve çok iyi bir rakam. Ama Çin'deki satışları da 17 milyar dolar. Yani Nvidia gibi bir firmanın bile Çin pazarını komple kaybetmesi öyle ani bir küçülme yaratacak ki şirket içinde. İyi yönetilmediğinde şirketi batışa götürmesi falan çok zor ihtimaller değil bunlar. Bunun yanında Temu gibi, Shein gibi asıl pazarı Amerika devleti olan Çinli firmalar ürünlerine zam yapmak zorunda kaldılar doğal olarak. Bu da Amerika'daki tüketici davranışlarını kökten değiştirecek bir gelişme aslında. Çünkü Amerika'da çok müthiş pazar payı olan şirketler bunlar. Evet, bu şirketlerin satışları azalacak. Bu şirketler de ciddi belki hasar görecek ama sonuçta bu şirketler Amerika'daki kadar serbest bir piyasada oynamadıkları için bu maçı hem devletten destek alabilecekler teşvik anlamında, hem de dünyada bu Çinli firmalarla rekabet edecek başka alternatif firmalar olmadığı halde Amerikan tüketicisi için bu Çin firmaları için dünyada çok geniş bir pazar var olmaya hala devam ediyor. Yani Çin burada ekonomik belli bir küçülmeyi göze alarak sanırım Amerikan tüketicisini ve Amerika'nın büyük firmalarını, Çin'le iş yapan firmalarını zor durumda bırakmayı planlıyor.
Bunu yapmak için de zaten ekstra bir hamlesine gerek yok. Sadece bekleyerek bu savaşı kazanmayı planlıyor. Daha önceki bölümlerden beri beni takip edenler bilirler. Her zaman söylediğim bir şey var. Savaş Sanatı kitabında o en güzel zafer hiç savaşılmadan kazanılan zaferdir sözünün çok böyle hafife alındığını söylüyorum her zaman. Çin'in aslında yaptığı biraz buna benziyor. Ama tabii bu iş artık gümrük vergileriyle sınırlı değil. Bu iş artık büyük bir ticaret savaşına, büyük bir ekonomi savaşına döndü. Artık görüyoruz ki ülkeler birbirlerine zarar vereceği açık ve belli olan hamleleri gayet açıktan ve belli şekilde yapıyorlar. İş bu boyuta geldiğinde de o kadar çok faktör oluyor ki etkileyen. Bu artık böyle çok karmaşık stratejilerin düşünülmesi gereken, böyle 3-5 hamle sonrasının hesaplanması gereken enteresan, zorlu bir mücadeleye dönüşüyor. Zaten bunu takip etmeyi bu kadar keyifli yapan da açıkçası bu. Yoksa bizim hiçbir şeye tabii ki ne etkimiz var ne gücümüz var ama olayları anlayarak bu hamlelerden ve buna şahit olmaktan keyif almaya çalışıyoruz. Ve şu ana kadar duygulardan daha arınmış, daha akılcı ve mücadeleyi daha zamana yayan taraf olarak görünen Çin'in bu gümrük vergileri dışındaki hamlelerini de yavaş yavaş görmeye başladık. Çin Başkanı çıktı mesela Çin'in komşularıyla olan tüm ticari anlaşmaları yenilemek için bir gezide bulundu. Vietnam'a gitti, Tayland'a gitti, hatta en son Malezya'ya gitti. Yeni anlaşmalar yaptılar Malezya ile, yine ticari anlaşmalar vesaire. Ve bunu yaparken kendi komşularını güçlendirirken Çin ne yaptı? Amerika ile olan ticareti artık kesildiği için Amerika'dan aldığı ürünlere alternatif pazarlar da aramaya başladı. Mesela Amerika'dan aldığı doğalgaza alternatif olarak Rusya ile yeni doğalgaz anlaşmaları üzerine görüşmelere başladı. Hatta anlaşmanın eli kulağında deniyor şu anda. Yine Amerika'dan petrol alıyordu ve Çin mesela burada çok stratejik bir hamle yaparak bu petrol alımını Kanada'dan yapmaya başladı. Kanada ile yeni bir anlaşma yaptılar ve petrol alımını Kanada'dan aşağı yukarı %90 oranında artırdılar. Çin'in bu petrolü çok daha ucuza mal edebileceği yakınında ülkeler yok mu? Rusya var, İran var petrol için mesela. Ama Çin gitti Kanada'dan aldı. Çünkü Amerika ile Kanada arasında da bu gümrük vergilerinden kaynaklanan gerginliği biraz stratejik bir avantaj olarak kullanmak istedi. Bu esnada şu anda Çin'in Amerika'yı biraz yalnızlaştırmaya çalıştığını görüyoruz. Çünkü Çin'in beraber hareket ettiği Rusya, görüyoruz ki Putin'in normalde görmeye alıştığımız hareketlerinden ziyade biraz Çin stratejisiyle oynamaya başladı bu maçı ve Putin Katar emiriyle görüştü mesela. Yine ticari anlaşmalar üzerine tamamen ekonomik bir görüşmeydi. Halbuki Katar'ın ekonomik açıdan mesela Amerika ile yaptığı işbirliklerini biliyoruz ama Rusya görüşme gizli ama artık ne önerdiyse Katar emiriyle bir şekilde Putin el sıkışarak poz vermeyi başardı. Çünkü birazdan değineceğim, bu işin bir de psikolojik yönü var. Bunun yanında Rusya tabii ki kendi sınırlarını da garanti altına almak istiyor olabildiğince. Zaten kendisi şu anda Ukrayna'da biliyorsunuz. Belarus zaten Rusya'nın doğal müttefiki. Bu tarafta Çin var.
Bir de Rusya'nın güneyinde şu anda karmaşık durumda olan bir Afganistan devleti var biliyorsunuz. Rusya daha önce Afganistan'la Amerika'dan önce savaşmıştı. Zaten şu anda Afganistan'ın aşağı yukarı hiçbir ülkeyle böyle bir arası iyi değil yani ticari bağları falan yok. Rusya bir karar aldı. Bundan sonra Taliban'ı terör listesinden çıkarttığını, yani Taliban'ı artık terörist bir organizasyon olarak tanımayacağını açıkladı. Bu da şöyle yorumlanıyor şu anda. Afganistan'da şu anda el değmemiş ciddi bir pazar var ve Rusya başkaları kapmadan önce hem de coğrafi yakınlığını da bir avantaj olarak kullanarak bu Afganistan pazarına çökecek diye şu anda yorumlanıyor. Rusya'nın hem kendi sınırlarını ekonomik açıdan garanti altına alması hem de kendisine yeni pazarlar üretmesi diye yorumlanıyor bu anlaşma. Tabii şimdi bu işi böyle hani Rusya'nın Taliban'ı İslami bir örgütü tanıması boyutunda ele alanlar da var ama şu anda mevcut ekonomik savaşı görmezden gelmek olur bu. Bu savaş ortamında artık ahlaki normların yavaş yavaş ortadan kalktığını göreceğiz ki bu çok normal. Hatta bu ahlaki normlar nasıl ortadan kalkıyor görüyorsunuz. Sosyal medyada Çinli firmalar müthiş bir kampanya başlattılar. Bütün büyük firmaları şu anda yerin dibine sokuyorlar. Yani onların ürettikleri ürünlerin aslında Çin'de üretildiğini ve aslında çok daha düşük maliyete üretildiğini söylüyorlar. Ve doğrudan Çinli firmadan sipariş verirlerse müşterilere çok daha ucuz bir fiyata bu aynı ürünün, aynı kalitenin ulaşacağını şu anda bir propaganda yapıyorlar. Bunun yanında özellikle Amerika'daki sosyal medyada bazı Çinli akademisyenlerin falan böyle kısa videolarla Amerikalılara bu gümrük vergilerinin nasıl iki tarafı da olumsuz etkilediğini anlattığını görüyoruz bu aralar. Çin'in burada anladığımız kadarıyla sosyal medya stratejisi duruşu şu: Amerikan tüketicisine şunu anlatmaya çalışıyorlar. Bunu siz başlattınız, yani Amerika başlattı ve bu iki tarafa da zarar veriyor ve biz bunu istemiyoruz. Bunu anlatmaya çalışıyorlar ki Trump'ın arkasındaki desteği azaltsınlar Amerikan iç siyasetinde. Çünkü burada da Çin'in şöyle bir avantajı var aslında. Trump'ın önümüzde 4 yılı var ama Çin'in lideri Xi'nin önünde ömür boyu var. Hatta Xi öldükten sonra da hiç önemli değil, yine aynı parti yöneteceği için aslında Çin'in sınırsız bir vakti var. Ama Trump arkasındaki desteği kaybettiğinde 2026 yılında yapılacak olan ara seçimlerde özellikle Senato ve meclis içindeki gücünü kaybedebilir. O yüzden Trump'ın süresi biraz daha kısıtlı ve Amerikan halkının böyle zorluklara, yani ekonomik zorluklara dayanma gücü de kısıtlı. En azından Çin halkına göre. Çünkü Çin'de zaten halktan ses çıksa bile %90'ını duymayacağımızı biliyoruz. Otoriter bir devlet yönetimi var. Tabii Amerika, Rusya falan bunları yaparken Amerika armut toplamıyor. Çin'in bu sosyal medya etkisine karşı Beyaz Saray arka arkaya açıklamalar yapıyor. En son mesela Trump göreve geldiğinden beri 21 milyar dolar gümrük vergisinden ekstra gelir elde ettik diye bir Açıklama yaptılar. Bu şekilde içerideki desteği konsolide şekilde tutmaya çalışıyorlar. Çin'in Rusya ile ortak hareket etmesinden zaten Trump çok rahatsız. Zaten seçilmeden önce Ukrayna'daki savaşı çok kısa bir zamanda bitireceği vaadiyle seçilmişti. Bunu da yapamadı şu an için. Ve en son artık Rusya'ya onun kısıtlamalarını, uluslararası ambargosunu hafifletme vaadi verdi. Yani bunu da Ukrayna'daki savaşın bir anlaşmaya varması, en azından bir anlaşma masasına oturulması karşılığında verdi. Ama tabii biz arka planda biliyoruz ki bunda Çin'in etkisinin yadsınamaz bir seviyede olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Çünkü Çin'deki bu ekonomik savaş, Çin'le aralarındaki bu mücadele olmasaydı muhtemelen Amerika Rusya'nın üzerindeki kısıtlamaları kaldırmayı yakın zamanda kolay kolay düşünmezdi. Bunun yanında tabii İran'ın da bölgede ciddi bir petrol kaynağı olduğunu unutmayalım. Çin'e her zaman özellikle enerji konusunda destek verebilecek bir ülke İran ve Amerika Birleşik Devletleri Başkanı da İsrail'in bu dönemde İran'a yapılması beklenen operasyonlarını durdurmasını istediğini söyledi. Yani şu anda operasyonları bekletmesini istediğini İsrail'in ve İran'la bir anlaşma masasına oturulmasını talep ettiğini söyledi Trump. Bu da yine bölgedeki gerilimlerden ya da bölgedeki konjonktürden ziyade bence biraz işin ekonomik tarafında okunmalı. Çünkü bu ülkeler artık biraz da geri dönüşü zor olan, toparlanması da bundan sonra zor olacak olan ciddi bir ekonomik savaşın içine girdiler. Tabii bu savaşta bundan sonra ne olur bilmiyoruz. Arka arkaya çok stratejik ve karmaşık hamleler geliyorlar. Diyorum ya, Amerika'dan petrolü kesecekti herkes bugüne kadar bütün konuşanlar, bütün bu senaryoları hesaplayanlar diyordu ki ya Çin'in zaten dibinde İran var. Amerika petrolü kesse ne olur diyordu. Ama mesela Çin böyle bir hamle yapmadı. İran'dan petrol alımını artırmadı. Gitti Kanada ile yeni bir anlaşma yaptı. İlave bir petrol anlaşması yaptı. Ve Kanada'dan şu anda petrol çekmeye başladı. Bu da Kanada ekonomisine Amerikan gümrük vergilerinin verdiği zararı biraz olsun hafifletiyor mesela. Şimdi böyle stratejik ve arkası birkaç boyutlu düşünülen hamleler geldiği için her iki taraftan da ve dünya ülkeleri buna artık nasıl tepki verecek, kim kimin yanında yer alacak çok kestiremediğimiz için bugünlerde gelecekte ne olduğunu bilmek çok zor. Önümüzde sihirli bir küremiz yok. Ama en azından çok konuşulan bu Çin'in sahip olduğu Amerikan bonolarının, Amerikan hazine senetlerinin piyasaya sürülmesi senaryosunu biraz konuşabiliriz. Çünkü Çin'in elinde şu anda bir nükleer silah var. Amerika'ya karşı kullanabilir bunu. Çünkü Çin'in elinde milyarlarca, belki de trilyonlarca dolar değerinde, gerçek değerini kimsenin tam olarak bilmediği ölçüde tonlarca Amerikan hazine senedi var, hazine bonosu var. Peki Çin bunları neden aldı, bu kadar biriktirdi? Şundan dolayı, Çin her sene Amerika'ya dünya kadar ürün satıyor ya. Bundan dolayı bir dış ticaret fazlası oluşuyor ki Çin ekonomisi zaten genel olarak dış ticaret fazlası vermeye dayalı bir ekonomi biliyorsunuz. Bu dış ticaret fazlasından gelen fazla dolarlar, etraf dolar doluyor.
Bunu da nakit olarak elinde tutmak zor bir devlet için böyle büyük meblağları. Çünkü bu meblağı elinde tuttuğun zaman yıllar içinde oluşabilecek dolar enflasyonundan etkileniyorsun ve elindeki paranın değeri düşüyor. Bunun yerine Çin ne yapıyor? Bunu yapan çok ülke var bu arada. Japonya'da da mesela tonlarca Amerikan hazine senedi var. İşte bu dış ticaret fazlası veren ülkeler fazla gelen dolarları Amerika'ya tekrar veriyorlar borç olarak. Amerikan hükümeti de bu dolarların karşılığında onlara bir senet veriyor. Size borcum var anlamına gelen bir senet ve yıllık da faiz veriyor. Bu Amerika'nın da işine geliyor çünkü iç borçlanması kolaylaşıyor Amerika'nın. Sonuçta iç borçlanması lazım. Çünkü Amerika gelirleriyle tüm giderlerini karşılayamıyor uzun yıllardır. Bu yüzden de işte böyle elinde fazlalık dolar olan ülkelerin güvenli bir kaçış limanı Amerikan hazine bonosu almak. Bu Amerika'nın da borçlanmasını kolaylaştırdığı için Amerika'nın bugüne kadarki yönetimlerinde hep işine geldi. Ama işte bu o kadar birikti ki Çin'in elinde bir nükleer silaha dönüştü. Çin yarın ben bu bonoları satıyorum dese, satışa çıkarsa, yani en azından 200, 300, 400 milyar dolarlık bir kısmını satışa çıkarsa tüm dünya borsaları, tüm dünya piyasaları, tüm ekonomiler bundan adeta bir nükleer bomba yemiş gibi etkilenir. Ama nükleer bombanın asıl düştüğü iki yer olur. Biri Amerikan ekonomisi, biri de birazdan anlatacağım Çin ekonomisi. Amerikan ekonomisi bundan çok kötü etkilenir. Çünkü Çin bonoları piyasaya sürdüğü anda piyasada çok yüksek oranda bono olacağı için, yani bir arz fazlası oluşacağı için piyasada Amerika'nın bu bonolara yeni alıcılar bulması gerekir. Bu da yeni alıcı bulmak için bir noktada faizleri arttırmayı gerekir. Yani Amerika artık borçlanırken daha pahalıya borçlanmaya başlar. Bu tabii istemeyeceği bir senaryo Amerika'nın. Çünkü uzun vadede bu artık bir girdaba dönüşebilir. Seneye de daha pahalı borçlanma, seneye de daha pahalı borçlanma derken Amerika'nın büyük Türkiye olma yolundaki bu yolculuğuna ciddi bir katkı koyabilir. O yüzden Amerika bu senaryoyu istemez. Amerika piyasada daha zor borçlanacağı için doların değeri düşmeye başlar. Faizler artınca doğal olarak tüketici faizleri de artar. Yani kredilere ulaşmak zorlaşır. Mortgage faizleri artar Amerika'da. Ciddi bir mortgage krizi başlar. Ya daha önceden mesela borç almış insanların bile artık bu borçları ödemesi zorlaşır. Bu da ekonomide artık resesyona kadar gidebilecek bir durgunluk yaratır. Böylece de enflasyonun arttığını görürüz yıldan yıla. Hele ki bir de gidip de mesela Fed geçici bir çözüm olsun diye bu bonoları kendisi almaya başlarsa Amerikan Merkez Bankası bizde olduğu gibi enflasyonun biraz Amerikan halkı için dramatik şekilde arttığını görebiliriz. Ama bu senaryo sadece Amerika Birleşik Devletleri için nükleer bir senaryo değil. Bu senaryo Çin için de nükleer bir senaryo. Çünkü Çin bu bonoları satmaya başladığı andan itibaren bu senetleri, zaten bunlar piyasada çoğalacak, değeri düşecek dedik ya. Çin'in henüz satamadığı kısım sürekli değer kaybeden bir grafik çizecek. Bu da ne demek? Zaten değeri düşmesin diye alıp kenara koyduğum bu elindeki sermaye, ana stok günden güne değer kaybetmeye başlayacak. Neden? Senin yaptığın hamle yüzünden. Yani bu biraz kamikaze bir saldırı oluyor Çin için. Aynı zamanda Çin'de yuanın fiyatı artacak.
Doların alım gücü düşecek. Bu da ne demek? Çin artık dışarı daha zor mal satacak demek. Çin devleti hiçbir zaman para biriminin değerinin yükselmesini istemiyor zaten. Bizde de böyle halk fakirleşmeye başladığında bir ara yandaş kanallar böyle kısa bir süre bunun propagandasını yapmıştı. Hani biz de Çin ekonomisini takip ediyoruz. Bilerek değerini düşürüyoruz Türk lirasının ki dışarı daha çok mal satalım, içerideki istihdamı çözelim falan filan diye böyle bir saçmalamışlardı. Zaten bir iki aklı başında ekonomist de bunun neden imkansız olduğunu anlatmıştı. Sonra bu olaylar kapandı. Ama Çin için bu geçerli. Çin'in politikası bu. Çin devleti hiçbir zaman kendi para biriminin değerinin yükselmesini istemiyor. Çünkü dışarı mal satması zorlaşacak. Ve doların değer kaybetmesi hala uluslararası camiada genel geçer para birimi dolar olduğu için Çin'le ticaret yapan diğer tüm ülkeleri de etkileyecek. Diğer tüm ülkeler yuan'ın bu dolar karşısında değer kazanmasından etkilenecek. Artık Çin ürünlerini eskisi kadar alamayacaklar. Bu da Çin'in serbest piyasada, serbest dünya piyasasında rekabet şansını iyice azaltacak. Amerika'da finans piyasasına olan güven kaybı Çin'e bu sefer ticaret piyasasında olacak. Esnaflığını yitirecek yani Çin. Bu da ne demek? Çin eğer böyle bir adım atarsa Çin'in dünya ekonomik piyasasında yalnızlaşacağını gösterdiği için Çin bu adımı kısa sürede atmayacak demek. Çünkü bugün izlediği bu politika, yani aslında Amerika'yı yalnızlaştırıp kendi ittifaklarını oluşturma politikasına tamamen ters sonuçlar üretir. O yüzden en azından kısa vadede biz Çin'in bu bonoları piyasaya sürmeyeceğini söyleyebiliriz ama o kadar kısa zamanlarda öyle kritik gelişmeler oluyor ki bundan da çok emin olamayız. Dünya piyasaları da zaten böyle diken üstünde bunu bekliyorlar. Çünkü aynı zamanda dünya piyasalarına şöyle bir etkisi olur. Altının fiyatı artar. Çünkü güvenli liman artık altın olur finansal piyasalarda. Aynı zamanda kripto borsası müthiş artar. Çünkü insanlar kriptoya kaçmaya başlarlar. Özellikle Bitcoin fiyatında dramatik artışlar olur böyle. Rekor seviyede artışlar olabilir. Aynı zamanda petrolün de fiyatı artar. Petrolün fiyatının artması demek enerjinin genel olarak fiyatının artması demek. Bu da dünyayı aslında çok da öngörülemeyecek seviyede bir resesyona, çeşitli etkileri olacak bir ekonomik durgunluğa sürükleyebilir. Bunun tabii toplumsal, sosyal bir sürü etkisi olur. O yüzden de dünya piyasası da şu anda Çin'in böyle bir hamle yapıp yapmayacağını merakla bekliyor. Ama benim gördüğüm kadarıyla, benim size anlattığım bu okumalarım kadarıyla ben Çin'in yakın zamanda bu bonoları satışa süreceğini açıkçası çok düşünmüyorum. Zaten Amerikan hükümeti de, Amerikan yönetimi de tahmin ediyorum düşünmediği için Çin'e karşı böyle cesur hamleler yapıp gümrük vergilerini kafalarına göre artırıp bu savaşı başlatabildiler. Çünkü Çin'in elindeki hazine senetlerinin satılmasının iki taraf için ciddi bir ekonomik yıkım olacağını biliyorlar ama sanırım Amerikan hükümeti bundan daha kolay sıyrılabileceğini düşünüyor diye ben şu anda okuyorum. Tabii bir yandan beklenmedik enteresan gündemler de oluyor Amerika'da. Birkaç gündür mesela faizlerin düşürülmesi konuşuluyor. Böyle Trump destekçisi ekonomistlerden bazıları, aynı bizim bu Şakkadanak vardı ya bir tane ekonomist, hükümet destekçisi. Aynı onun gibi çıktılar, böyle saçma sapan açıklamalarda bulunuyorlar. Faizleri düşürmenin enflasyonun düşmesiyle sonuçlanabileceğinin tartışılması gerektiğini falan söylüyorlar. Trump da henüz çıkıp nas var demedi ama O da şu anda çıkıp bizim bundan 10-12 sene önce tartışmaya başladığımız gibi kendi Merkez Bankası Başkanı'nı görevden almayı tartışmaya başladı. Çünkü Merkez Bankası Başkanı'nın kendi ekonomik politikalarıyla uyumlu çalışmadığını söylüyor şu anda. Tabii bunun da finansal piyasadaki güven etkisini nasıl dibe çekip piyasaları nasıl etkileyeceği bir muamma böyle bir şey olursa. Fed'in başındaki Jerome Powell ise şu an için biraz cool duruşunu sürdürüyor. Ben diyor piyasalar neyi gerektiriyorsa onu yapmaya devam ediyorum diyor. Burada da bakalım bir sonraki hamle ne olacak? Dediğim gibi tüm dünyayı önümüzdeki günlerde daha ciddi etkilemesini beklediğim bu ekonomik savaşlarda böyle 3-5 günde bir anlatmaya değer bir şey biriktikçe yine değerlendirmeye devam edeceğim. Takipte kalırsanız en azından böyle stratejik gelişmeleri kaçırmadan yorumlarda da fikir alışverişine devam ederek bu süreci hep beraber okumaya çalışırız. Bugünlük bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.